Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün sizlere Öf Öf isimli güzel bir eser hazırladık. Ee, notlarını tahtaya yazdım. Şöyle not almak isteyen arkadaşlar buradan ekran fotoğrafı alıp yazabilirler. Ee, biz bu solfej videosunun performans videosunu ayrıca yükledik. Güzel de bir çalışma oldu. Mutlaka dinlemenizi öneririm. Ee, kardeşim Mesut Sarı'nın da eşliğiyle harika bir çalışma olduğuna inanıyorum. Dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, şimdi solfejimize başlıyoruz. Es, mi, mi, Es, mi, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, re. Yuvarlak içinde şimdi re var. Burada tüm Ankara atıyoruz. Vur, vur, çek şeklinde. Ankara, Re'de tüm Ankara attık. Şimdi mi, re, mi. Mi, re, mi. Şimdi tekrar başa döneceğiz. Bu ilk satır e, çok kez tekrar edilecek. Baştaki S bölümünü açık tel la'dan kullanabiliriz. Yani Es, mi, mi yerine bu sefer ne olur? La, mi, mi. Yani la'yı Es yerine vururuz. Es, mi, mi. S'i la'dan alırsak da böyle olur. Arkadaşlar baştan ben bir alayım. İki defa bir çalayım. Es, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, la, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi. Bu şekilde. Burada arkadaşlar e, en sondaki mi, re, mi yerine dilerseniz biraz da orta düzey ve ileri düzey arkadaşlar, yani mi, re, mi sade hali bu şekilde çalınır ve söylenir. Biraz da orta düzey ve ileri düzey arkadaşlar bunu şöyle yapabilirler. Mi, re, mi'yi iptal edip bunun yerine mi, re, mi, do, si deyip yine es'i la olarak ekler. Yani şöyle olur. Mi, re, mi, do, si, la. Bir daha alıyorum. Mi, re, mi, do, si, la. Sondaki mi, re, mi yerine mi, re, mi, do, si, la. Başa dönüp es yerine la vurulmuş oluyor. Ondan sonra mi, mi diyerek tekrarı alınır. Şöyle baştan bir daha bir alayım. Bu sefer bu dediğim kırmızı yazdığım şekilde mi, re, mi iptal edip mi, re, mi, do, si, la diyerek devam ediyorum. Es, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, si, la. Mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, si, la. Bu şekilde arkadaşlar bunu söz okurken bu satır sekiz kez tekrar ediliyor. Bu satır sekiz kez tekrar edilecek söze başlandığı zaman. Daha sonra devamında bu siyah bölüm yapılacak bir kez. Ondan sonra bu mavi bölüm yine üç kez tekrar edildikten sonra yine bir kez bu siyah bölüm çalınacak. Eser bu şekilde devam ediyor. Bir de performans videomuza orta tellerle beraber alt tele güzel bir geçiş kullanmıştık. Yani yakışan lezzetli bir geçişti. Onu da göstereceğim birazdan. Ondan notalarını en alttaki satıra geçiş diye yazdım. Buradan onunla çalışmanızda fayda var. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Es, do, re, Es, do, re, re, mi, re, si. Re, mi, re, si. Bu arada si'ler hep bemol iki. Az önce söylemeyi unuttum. Si'ler hep bemol iki kullanılacak. Bir daha alıyorum burayı. Es, do, re, Es, do, re, re, mi, re, si. Re, mi, re, si. Şimdi do, do, si. Mızrabımız burada vur, çek, çek şeklinde. Do, do, si. Şimdi re, do, re. Mızrabımız vur, çek, vur şeklinde. Re, do, re. Evet, şimdi bu siyah bölümün birinci satırını baştan bir daha alayım. Es, do, re, re, mi, re, si, do, do, si, re, do, re. Devam ediyorum. Es, do, si, Es, do, si, re, do, do, si, re, do, do, si, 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 la. Ankara şeklinde. Si, si, la, do, si, do, vur, çek, vur şeklinde. Karaman dediğimiz mızrap. Do, si, do. Devam edelim. Es, si, la, Es, si, la, do, si, si, la, do, si, si, la. Şimdi la'da şöyle yuvarlak içine alıp burada tartım atılacak. Yani şöyle e, açık tel, boş telde vur, çek, çek, vur. Bu mızrap atılacak la'da. Burada arkadaşlar akorda basalım. E, üçüncü perdeden baş parmağımızı üst tele, orta parmağımızı aynı perdenin orta teline, alt tele değdirmiyoruz parmaklarımızı. Alt tel boş tel, açık şekilde. Bu la'yı bu şekilde atabiliriz.
Evet arkadaşlar. Bu bölümü, siyah bölümü de bir alayım baştan. Es, do, re, re, mi, re, si, do, do, si, re, do, re, es, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, es, si, la, do, si, si, la, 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 la. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar. Şimdi baştan bir toparlayayım. Bu ilk bölüm S, mavi bölümü üç kez çalayım. Burayı da bir kez en azından bir birleşiminde bir duymuş olalım. Alıyorum. Es, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, es, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, es, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, es, do, re, re, mi, re, si, do, do, si, re, do, re, es, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, es, si, la, do, si, si, la, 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 la. Burada normal sade halini çaldım. Şimdi bir de o mi, re, mi, do, si şeklinde alalım. Ee, ikinci bölümde devam ediyoruz. Yani ikinci izahla beraber devam ediyoruz. Şimdi ikinci haliyle alıyorum. Yani e, es, mi, mi, fa, mi, mi, re, re, re tüm Ankara, mi, re, mi iptal, mi, re, mi, do, si, esi la olarak birliyorum. Başlıyorum. Es, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, si, la. Mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, si, la. Mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, si, la. Do, re, re, mi, re, si, do, do, si, re, do, re, es, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, es, si, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi arkadaşlar eser bu kadar. Şimdi geçkiyi görelim bir. Arada geçiş atmıştık. Ee, o, o nasıldı? Şöyle. E, bu bölümü buraya bağlarken e, bir saniye. Şu es, mi, mi, fa, mi, mi, re son tekrarında fa, mi, mi, re dedikten sonra re'de tüm Ankara ve mi, re, mi, yani burası iptal oluyor. Onun yerine bu iki mızrap geliyor ve sonra da re, es payı olarak gelecek. Yani geçişi kullanacaksanız eğer es, mi, mi, fa, mi, mi, re dedikten sonra araya bu geçişi atacaksınız. Geçişimiz de şöyleydi. Hemen ben bir göstereyim. Es, mi, mi, fa, mi, mi, re, es, la, si, do, re, mi, es, özür dilerim. Es, re, mi, fa, sol, la, si, do, re.
Ondan sonra diğer bölüme bağlıyoruz. Şöyle ki S, R, orta boş telden R alıyoruz. S, R, S, R. Bunu alttan çekiyoruz mızrabı. Peşine Mi, orta telden natürel Mi. Ee, Fa diyez üç, ikinci parmakla fa diyez üç. Serçe parmakla, dördüncü parmakla orta telden e, sol. Yani S, Re, Mi, Fa, Sol. Şimdi alt telde La, boş telde La, Si, Do, Re. Hatta bu Si, Do, Re'yi şu şekilde de alabilirsiniz. Aynı Si, Do, Re. bir, iki, dört ile de alabilirsiniz. Bu şöyle gelecek. Bu şekilde. Ee, hatta bunu her notayı çiftleyerek de şöyle yapabilirsiniz. S, S, R, R, Mi, Mi, S. Bu şekilde o hızı hıza uydurup her notayı çiftleyerek de daha bir doluluk katabilirsiniz esere. Ben şimdi önce bir tek halle bir de çiftleyerek iki defa peş peşe bir yapayım. S. Bu şekilde diğer bölüme bağladık. Bir de çiftleyerek bu şekilde farklı bir lezzet katabilirsiniz. Yani dilediğiniz gibi arkadaşlar bunları kullanabilirsiniz. Hatta solfej esnasında bir bu geçişi kullanmıştık. E, çalışmanız gereken. Bir de sade şöyle bir şey yapmıştık. La'da tartım atarken, şu la'da tartım atarken la, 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 si, do, re. Aynı geçişi bir de sade haliyle böyle yapmıştık. Onda la'da vur, çek dedikten sonra alttan çekerek başlayarak la, si, do, re. Bu şekilde bu geçişte kullanabilirsiniz. E, bu bu eserin çalışmasında anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Ee, izah edemediğim bölüm varsa yorumları bölümüne lütfen yazınız. Beğeni atmayı da unutmayın. Hadi kolay gelsin, iyi çalışmalar.